Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. 1978 Şapçı Mahallesi doğumluyum. 15 yıldır Mustafa Kemal Paşa'da ikamet etmekteyim merkezde. 4 çocuk babası, bir torun dedesiyim. Öncelikle vefat etmiş olan geçmiş dönem muhtarlarımızı rahmetle anıyorum. Hayatta olan geçmiş dönemlerdeki muhtarlarımıza yaptıkları hizmetleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte geçirdiğimiz seçim süreci çalışmalarımızda diğer aday arkadaşlarımızı hiçbir zaman rakip olarak görmedik. Onların da bizleri rakip olarak görmediklerine son derece inanıyorum. Değerli arkadaşlar, biz şahsım ve aday arkadaşlarım hep birlikte tek çatı altında toplanıp 131 mahallemize aciliyetine göre eşit hizmet etmek yolunda aday olduk. Biz her zaman söylemlerimizde şunu dedik: biz kesinlikle yönetimimiz 25 kişiden oluşmayacaktır veya 30 kişiden oluşmayacaktır. Bizim yönetimimiz 131 mahalle muhtarımız yönetici olacaktır. Bizim yönetimimizde 130 mahalle muhtarımızın fikirlerine, görüşlerine, eleştirilerine her zaman açık olacaktır. Bildiğiniz üzere iki derneğimiz var. Bütün çabamız birlik ve beraberlik adı altında oldu çalışmalarımız. Ve sonucunda tek çatı altında tek güç olarak olacağımızı düşünüyorum ve inancım tam. Çok konuşup da başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bugün burada olan bütün muhtarlarımız ve misafirlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Buradaki bütün kıymetli muhtarlarımızın oylarınıza şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına talibiz. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Muhtarım.